Peki hocam, fiziksel aktive, e, aktivite ile ne demiş? Kilo kontrolü arasında ilişki, arasındaki ilişki hakkında ne söyleyebilirsiniz diye bir soru gelmiş.
Fiziksel aktiviteyle kilo kontrolü ikisi birbiriyle çok yakın şeyler. Ee, hareketsiz yaşam çağımızda çok fazla. Malum teknoloji çok gelişti ve bize avantajları çok fazla teknolojinin. Görmediğimiz dezavantajları da çok fazla. Hareketsiz bir yaşam sunuyor bize. Ee, eski çağlarda insanlar yürü, yürürken veya hareket ederken tamamen bedeninin kuvvetini kullanabilecek mecburiyetler yaşıyordu. Örnek verecek olursam bağda, bahçede düz olmayan bir zeminde yürüyen insanların e, analizleri yapılmış. Diz sorunları daha az. Mevcut dönemdeki insanların diz problemleri daha fazla. Çünkü sürekli düz ve sabit zeminde yürüyoruz. Düz ve sabit zeminde yürümek, dizin hep belli bir bölgesine, omurganın hep belli bir bölgesine baskı yapmak demek. Hareket etmeyen, yani dizi, gövdeyi koruyan yanal kaslar veya merkez kaslar çok az hareket etmeye başlıyor gövdeyi stabil tutmak için. Bu çok az hareket etmekte tabii bazı ortopedik sorunlar yaratıyor başta. Bazı solunum dolaşım sorunları yaratıyor veya kuvvet azlığı sorunları yaratıyor. Sağlığa bir böyle etkisi var bir. İkinci olarak da tabii kilo alıp verme kısmı var. Biz e, gün içinde aldığımız kalori, harcadığımız kaloriden fazlaysa ne olur? Eğer normal biriysek kilo alırız.
Hı hı.
Aksi olursa kilo veririz. Spor daha fazla kalori harcamamızı sağlıyor. Özellikle kardiyovasküler antrenmanlar. Açıklamasını yapmıştım. Bir daha vakit almamak için yapmayayım isterseniz ama özellikle kardiyovasküler antrenman kilo vermemiz için çok önemli. Vücut yağı en iyi kardiyovasküler antrenmanlarla harcıyor. Biz e, kardiyovasküler antrenman, aerobik antrenman demiştim size. Aslında aerobik antrenmandan bahsediyorum. Bir de anaerobik antrenman var. Vücudun oksijen kullanamadığı. E, anaerobik antrenmanlar şu demek, çok yoruluyoruz, böyle nefes nefese kalıyoruz ya. İşte o anaerobik, yani vücut orada oksijensizleşiyor, bir boşlanma yaşıyor. O boşlanmada mesela e, kalbin çalışmasıyla, e, enerji sisteminin çalışmasıyla çok yorulmadan rahat ama belli bir tempoda yürüdüğümüz antrenman sistemi farklı. İşte bu çok yorulmadan yaptığımız antrenman sistemi yağın enerji olarak harcanmasını kolaylaştırıyor. Böylece yağ oranımızı azaltmamıza yardımcı oluyor. Aerobik tempolu antrenmanlar. Bu e, spor sağlık ilişkisine en önemli etkilerden. E tabii zayıflamamıza etki ediyordu. Hep söylüyorum ama bir daha söyleyeyim çünkü bu önemli. Kalp, kalp sağlığımız için de çok lazım.
Lütfen, lütfen.
Yani aerobik tempo aynı zamanda neydi? Kardiyovasküler, yani kalp dolaşım sistemi için de çok lazım. Solunum sistemi için, akciğer kapasitesinin artması için de çok lazım. Yani bu direkt ilişki zaten e, Türk insanının yüzde yetmişten fazla ölüm sebebi kardiyovasküler sorunlar. Yani kalp dolaşım sistemi sorunları. Sizin yakın çevrenizde vardır. Benim de yakın çevremde var. Sağlık öykülerini duyduğunuzda veya vefat edenlerin birçok e, vefat edenlerin sebebi genelde kardiyovasküler hastalıklar. Türk insanının da büyük sorunu bu. İşte bu da sağlıkla direkt ilişki sağlamayı sağlıyor. Yani aerobik antrenman kalp dolaşım sistemine çok olumlu sağlık anlamında faydaları var.
Anladım hocam. Peki az önce sedanter yaşam tarzını konuştunuz.
Hı hı.
Ee, bununla alakalı aktif bir yaşam tarzıyla değiştirmenin e, nasıl bir faydası olabilir?
Sedanter ve aktif e, yaşam, demin söyledim, e, teknoloji malum çok gelişti. Hayat bizim artık fazla hareket etmeden her şeyi çözebileceğimiz ya da birçok şeyi çözebileceğimiz kısma getirdi bizi. Sedanter bireyde bu demek artık çok az hareket eden, spor yapmayan, hareketsiz yaşayan bireylerden bahsediyoruz veya sporcu olmayan bireylerden bahsediyoruz. E, sedanter hayat bize bu bahsettiğim kalp dolaşım sorununu özellikle çok getiriyor. E, kilo, yağlanmayı, yani kilo oranı, yağ, yağ alarak kilo oranının artmasını çok fazla arttırıyor. E, diğer bahsettiğim hastalıklarla ilişkili de bazı kronik hastalıkların oluşumuna da sebeptir. Az e, hareket etmek veya hareketsiz yaşam tarzı. Spor bu hareketsiz yaşam tarzının ortadan kaldırılması için dönemin maalesef mecbur, yap olmazsa olmazı haline geldi. E, sedanter bir bireyin yaşadığı sağlık sorunlarının birçoğunu spor yaparak aşabiliyoruz.
Sporun faydaları olduğu gibi riskleri de var.
Evet. Hı hı, evet.
Sakatlanmalar gibi. Ee, bunu önleyebilmek için nelere dikkat etmeliyiz?
E, aslında yaptığımıza biraz bağlı. Hangi sporu yapıyoruz? Ne yapıyoruz? E, en çok tavsiye edilenler o yüzden aerobik sporlar. Mesela yürürken sakatlanma olasılığımız çok düşüktür. Tempolu bir yürüyüşte aslında bir nevi spor sayılır.
Hı hı.
Ama tabii bunu e, lokal, evet gerçekten öyle.
Bence en güzel sporlardan biri.
Hem zihinsel hem fiziksel anlamda çok fayda sağlıyor.
Spor salonuna gidemeyenler için.
Hı hı, doğru. E, ama tabii ne oluyor? Sadece yürümek bizim iskelet kaslarımızı, yani kaslılık halimizi, o görünen kaslarımızı yeterince güçlendirmeyebilir. Yürümek, söylemiştim, aerobik bir, aerobik bir antrenman. Kalp dolaşım sistemini iyi çalıştırıyor ama e, kas iskelet sistemini yeter, yeterli miktarda çalıştırmıyor.
Hı hı.
Kas iskelet sisteminin çalışması için de onlara yönelik bir çalışma programı uygulanmalı. Bu çalışma programı ise spor salonuna gitmek gibi bir zorunluluk yok ama ne yaptığını kişi bilmeli ve nasıl yaptığını bilmeli.
Hı hı.
Uzman kişilerden iskelet sistemini, kas iskelet sistemini geliştirecek hareketler öğrenmeli ve bunları düzenli olarak yapmalı. E, bunun için biraz spor salonları mecburiyet gibi e, değil ama mecburiyet gibi.
Hı hı.
Eğer bilmiyorsa uzman kişiden bir program almalı. Uzman kişiden aldığı programla e, ağırlık çalışması yapmalı. Uzman kişi bu işin tekniğini bilen kişi. E, uzman kişi tabii nasıl yapılması, haftada periyotlamasını nasıl yapması gerektiğini bilen kişi. Bunları uzman kişi bilmiyorsa kişi kendi başına yaparken risk alabilir, yani sakatlık oluşabilir. Sakatlıkların yan etkilerini veya spor yapmanın, hareketin yan etkilerinin giderilebilmesi için olmazsa olmaz uzman kişinin doğru teknik gösterimiyle ve doğru kişiye uygun hareket programı, yani antrenman programı hazırlaması gerekiyor ki sakatlıklardan kişi korunabilsin.
Hocam şeyi de konuşalım. Biraz yaş gruplarını da konuşalım. Yaş gruplarına göre nasıl bir egzersiz türü öneriyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Şimdi yaş grupları, e, bunu genelleme yapıyoruz bu konuları değil mi? Yani genel bir konuşuyoruz.
Tabii.
Aslında hani sporcu olacak biri de olabilir, olmayacak biri de olabilir.
Tabii.
Şimdi mesela sporcu olacak veya olmayacak çocukları aynı gruba koyabiliriz. E, küçükken. Yani küçükken dediğim üç yaş ile e, ergenlik dönemine kadar olan kısım.
Üç yaş.
üç ila ergenlik dönemine kadar olan kısımdan bahsediyoruz. Çocuklarda en önemli şey oyunsal formda. Onlardan başlayayım o yüzden diyorum. Yaş ve sporla ilişkili. En önemli şey e, oyunsal formda spor oynam spor yapmaları. Mesela e, kırlarda koşu, birbirleriyle koşmaları.
Hı hı.
İşte kırlarda işte birbirleriyle tabiri caizse kalmadı ama doğrusu o.
Kır kalmadı da artık.
Doğrusu o. E, oyunsal formda oyun işte nedir? İşte çuval giyiyorlar, zıplama falan, halatla çekme. Onları yapmaları. E, bir hata var burada. Onu ona değinmek istiyorum. Bir de araştırma var. Onu da size anlatayım kısaca. E, çocukların çok fazla, özellikle kendisi sporcu olmasını isteyen ebeveynlerin çocuklarına çok fazla sporsal çocuk yaşta yükleme yapmaları uzun vadede bir hata oluşturuyor.
Hı hı.
Bir araştırma yapılmış. Oyunsal formda spor yapan çocuklarla oyunsal formda spor yapmayan, yani şiddeti yüksek, stresi yüksek spor yapan çocuklar arasında bir araştırma. Ee, oyunsal formda spor yapan çocuklar e, yavaş yavaş bir gelişim sergiliyor. Fiziksel anlamda, zihinsel anlamda ve hedefleme anlamında, yani bir sporcu olacaksa o spora uygun hedefleme anlamında yavaş yavaş bir gelişim sergileniyor. Yüklenme yapılan, yani ailesi daha fazla çalış, daha iyi koş, daha iyi kaldır e, diye çalışılan çocuklarda ise yüklenmenin etkisiyle daha hızlı bir gelişim oluyor. Bu çocuklar hızlı, hızlı.
Daha az. Hızlı.
Şimdi fark ileride anlaşılacak. Bu çocuklar on sekiz yaşlarına geldiğinde oyunsal formla e, spor yapan çocuklarla oyunsal formun dışında yük, yüklenmeli antrenman yapan çocuklar arasında fark on sekiz yaşlarına geldiğinde e, şiddeti yüksek antrenman yapan çocuklar oyunsal formdaki çocuklardan çok daha fazla gelişmiş kapasite sergiliyorlar ve çok fazla yüksek verimli antrenman çıkarıyorlar. Çok yüksek başarı elde ediyorlar. İyi gibi gözüküyor bu. Buradaki sorun şu. Çocuk o yaşa gelene kadar aşırı yüklenmeden hem fiziksel hem de zihinsel doyuma giriyor. Yani o kadar çok antrenman yapıyor ki artık antrenmandan bıkmaya başlıyor.
Hı hı. Ve yoruluyor artık ilerleyen yaşlarda da.
Evet, iyi bir performans verse de aslında bu dinçliğinin, sağlığının verdiği, yani gençliğin verdiği etki. Yavaş yavaş bu etki yükselen, on sekiz yaşlarına kadar gelen bu etki, aşırı yüklenmeden bahsediyorum. Herkes için değil ama genelleme yapıyorum. Ee, yavaş yavaş yirmili yaşlarında performans düşmeye, sakatlık artmaya ve kişinin, bireyin veya sporcunun spordan bıkmasına sebep oluyor.
Oyunsal formda spor yapan çocuklar ise yirmi üç yaşları, yirmi beş yaşları, otuz yaşlarına kadar yirmi üç yaşında özellikle en yüksek verime ulaşmaya başlıyorlar. Yani spor yaşı çok uzuyor bunların ve başarı süreleri de çok uzuyor. Bunlar ise yirmi üç yaşlarında en yüksek verime ulaşıyorlar ve bu yaşlarda e, mesela otuz beşli yaşlara kadar hangi spor olduğuna bağlı bu tabii. Her spor değil, bazı sporlara bağlı. Çok daha yüksek. Yani onun on beş yıl spor ömrü varken diğerinin birkaç yıl spor ömrü kalmış oluyor. Yani çocuğa e, kendi kapasitesinin üstünde yüklenme yapmak ileride onun spora doyumunu psikolojik ve fiziksel olarak yıpranmasına sebep oluyor. Spor yaşantısını kısa sürede bitirmesine yol açan bir sonuç bu.
Hmm.
Yani söylemek istediğim çocuklara oyunsal formda spor.